Herkese merhaba. Güzel kadınlar, ikinci videomuzun başlığı da aşısı yapılan hastalıklar nelerdir? Yani biz aşı oluyoruz ama olduğumuz aşı bizi hangi hastalıktan koruyor onu öğrenelim istedim. İlk önce de hepatit B ile başlayacağım. Çünkü hepatit B bebek doğar doğmaz K vitamini ile birlikte yapılan ilk bebeğin aşısıdır. Ve hepatit B aşısını olmak bizi ömür boyu sürecek derecede olan siroz ve karaciğer kanserine sebep olabilen bir karaciğer hastalığından korumuş oluyor. Peki B C G yani verem aşısı dediğimiz aşı bizi hangi hastalıktan koruyor? Verem bir solunum yolu hastalığıdır. Hastalık yüzde yetmiş oranında akciğerlerde oluşur. Fakat sadece akciğerlerde kalmaz ve bununla beraber diğer organlara da bulaşabiliyor maalesef ki. E, tedavi edilmediği takdirde ölümle sonuçlanabilen bir hastalıktır. Aslında ilaç tedavisiyle hastalığın belirtileri ortadan kalkıyor ancak hastalık tamamen iyileşme göstermediği için biz aşılama tedavisine ihtiyaç duyuyoruz. Peki su çiçeği aşısı bizi neden koruyor? Su çiçeği döküntülere sebep olan bir bulaşıcı hastalıktır. Hava ve temas yoluyla bulaştığı için aşılama olarak koruyuculuk bizim için büyük önem arz eder. Çünkü bulaşıcılık oranı çok fazla. Su çiçeği mikrobu bağışıklık sistemimizi en çok baskılayan virüslerden biridir maalesef ki. Tedavi edilmediği takdirde beyin dokusundaki tahribata ve zatürreye sebep olduğu için mutlaka bunda da aşılamaya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Hepatit A aşısı bizi neden koruyor? Hepatit A bir karaciğer enfeksiyonudur. Sarılık olarak da bilinir. İleri seviyesinde karaciğer yetmezliğine sebep olabilir. Bunun bulaş yolu ise dışkı ile yayılım gösterir. Temiz olmayan su kanalları, bu sularla yıkanmış gıdalar virüsün yayılım göstermesi için yeterli alanlardır. Peki tetanoz aşısı bizi neden korur? Bu tetanoz aşısı biliyorsunuz gebelikte de oluyor. Bebeklik çocukluk dönemi aşılarımızın içerisinde de aslında tetanoz da var. E, tetanoz kaslarda sertliğe sebep olan beyin ve sinir sistemini etkileyen bir toksik madde salgılar. Bu enfeksiyon ciddi kas spazmlarına, solunum güçlüklerine ve en sonunda da ölüme sebep olabilen ciddi bir e, hastalıktır. O yüzden lütfen bu aşıyı da atlamadan olalım. E, O P A çocuk felci aşısına geldiğimizde de e, bu aşı çocukluk dönemi aşılarında var. Bir de e, Umre'ye ya da yurt dışına giderken bazı ülkeler e, bu çocuk felci aşısını sizden istiyorlar. E, peki çocuk felci neye sebep oluyor? Polivirüs denilen virüsün solunum sistemine saldırılması sonucu oluşan bir hastalıktır. Refleks kaybına, ciddi spazmlara, sarkık uzuvlara sebep olabiliyor ve ciddi sonuçları oluyor. Ve çocuk felcini geçirme riski en çok olan grupsa beş yaş ve bu yaştan büyük çocuklarda görülebilme riski daha fazla. D A B T dediğimiz difteri aşısı bizi neyden koruyor ona bakalım. Difteri virüsü boğaz, burun ve gö- göze yerleşmesi sonrası ortaya çıkar. Ciddi sonuçları ve sonunda da ölüme sebep olabilen bir hastalıktır. Hastalık geçirilse bile tekrar bir e, tam koruma yani doğal bir bağışıklanma O da şöyle oluyor. Hastalığı geçiririz ve geçirdikten sonra doğal bağışıklanma olur. Ama bu hastalıkta biz hastalığı geçirsek bile tekrar geçirme riskimiz çok çok fazla olduğu için aşılama burada çok önem arz etmektedir. İ P A ise yoğun bakım ünitelerinde nadir görülen bir enfeksiyondur ama D A B T İ P A şeklinde e, aşılama şeklinde de görülebiliyor. Şimdi üçlü karma aşı dediğimiz e, kızamık, kızamıkçık, kabakulak aşımız var. Bu üçlü karma aşı bizi neyden koruyor ona geçelim. Çocuk yaş grubunda daha sık rastlansa da her yaşta görülebilen bir hastalıktır. Hatta şöyle bir durum olur. Çocukta, e, çocukluk döneminde kızamık olmadıysanız çok risk taşırsınız. Kızamıklı bir bebeğin yanında bulunmayın, siz de kızamık olursunuz derler. Buradan hatırlatma yapayım. Çünkü çok bulaşıcı bir hastalıktır. Solunum yoluyla bulaşır ve kesin bir tedavisi yoktur. Bu sebeple de e, ilaç tedavisi yeterli kalmamaktadır ve aşılama büyük önem arz etmektedir. Buna da çok dikkat edelim. Peki K P A dediğimiz yani pneumokok aşısı bizi neyden koruyor? Ona geçelim. Bu aşının şöyle bir özelliği var. Sadece bebeklik çocukluk dönemi aşılarının içerisinde yer almaz. Yetişkinlere de yapılan bir aşı türüdür bu. Pneumokok bakterisinin sebep olduğu bir hastalık ve bunun sonucunda da ciddi sonuçları olan ve ölüme dahi gidebilen bir bakteri çeşididir. Kan zehirlenmesine, menenjite ve yaşam boyu sakatlığa neden olabilen, çok ciddi sonuçları olan ve dediğim gibi sonunda da ölüme sebep olabilen çok ciddi bir bakteridir ve aşılanma bunda da çok önem arz etmektedir. Bunun yanında öksürük ve hapşurma yoluyla çok çabuk bulaşabilen, bulaşma yolu da çok hızlı olabilen bir bakteridir. Tekraren söylüyorum, bu hastalıktan korunmanın en iyi yolu da aşılamadır. Hib aşısı bizi neyden koruyor ona bakalım. Eklem iltihabı, kalp zarı iltihabı, zatürre ve bunun yanında da en son ölüme sebep olabilecek derecede büyük ağır sonuçları olan bir bakteridir. En çok beş yaşından küçük çocuklarda görülüyor bu durum. Hib bakterisinin sebep olduğu durumlar hastanede tedavi gerektiren durumlar oluyor. Ancak tedavi almış olsa da yirmi çocuktan beşi maalesef ki bu hastalığa tutulduktan sonra kaybediyoruz. O yüzden bu büyük ağır sonuçları olan hastalıkları aşılama sayesinde büyük azalma oranı gösterilen ve daha iyi sonuçlara sebep olabilen bir durum varken lütfen aşılama konusunda bu araştırmalar sonucunda neyi reddediyoruz, niye reddediyoruz, bunlara çok dikkat edelim. İkinci videomuzun sonuna da bu şekilde gelmiş bulunuyoruz. Üçüncü videomda da bu aşıları oluyoruz. Ancak bize ne gibi yan etkileri olacak? Çok büyük yan etkileri oluyorsa ben neden oluyorum gibi bir sürü sorular sorabilirsiniz. Ve bu sorularınızın cevabı da işte üçüncü videomda. O yüzden oraya da gelmeyi sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.